E, bu hafta özel bir hafta. Cumhuriyetimizin doksan dokuzuncu yıl dönümüne e, birkaç gün kaldı. Ve e, bu sene yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi ikide Cumhuriyet Bayramımızı kutladıktan sonra artık üç yüz altmış beşten geri sayarak yüzüncü yılına hep birlikte coşkuyla yürüyeceğiz. Ve inşallah yüzüncü yılı ülkemize, milletimize ve hatta dünyaya ve bu değerli coğrafyaya çok iyi geleceğini düşünüyorum. E, içi uğurlarla dolu olsun. Devletimizin ve milletimizin varlığının ve geleceğe dönük teminatı olan Cumhuriyetimizin de teminatı olan ve de geçmişten bugüne değerine değer katan ve onu, e, geçmişten geleceğe taşıyan kurumlar vardır. Fenerbahçe Spor Kulübü de Cumhuriyetimizin asil kurumlarından bir tanesidir.